Kulp'ta dolandırıcılığa karşı vatandaşlara broşür dağıtıldı. Kulp ilçesinde dolandırıcılık olaylarının artmasıyla beraber, Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet'in talimatları doğrultusunda, Kulp İlçe Emniyet Amirliği ile Kulp Belediyesi Zabıta Müdürlüğü tarafından dolandırıcılık ve hırsızlık olaylarına karşı broşür dağıtımı gerçekleştirdi. Kulp İlçe Merkezi'nde, İlçe Emniyet Amirliği'ne bağlı Polis Merkezi koordinesinde polis ve zabıta ekipleri, vatandaşlara yan kesicilik, dolandırıcılık ve hırsızlık konularını içeren bilgilendirme broşürü dağıtarak ve uyarıda bulundu. Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, Kulp ilçesinde polis ve zabıta ekiplerimizce vatandaşları bilinçlendirmek ve suçtan zarar görmelerini önlemek amacıyla vatandaşlara güvenlikleri ile ilgili almaları gereken tedbirlerin yer aldığı broşürler dağıtıldı. Ayrıca dolandırıcılığa karşı alınması gereken tedbirler ile internet ortamında bilgi kirliliğinin önlemek için yapılması gerekenlerin yer aldığı afişler resmi kurum ve işyerlerine asılarak konu içeriğine uygun billboardlar hazırlanarak ilçe merkezinde birçok noktaya takıldı. Vatandaşlarımızın bu konularda mağduriyet yaşamaması için daha dikkatli olmalarını diliyor, bu konularla ilgili çalışmalarımızı titizlikle sürdürüyoruz, dedi. Broşürlerde vatandaşların kendilerini suçlardan nasıl korumaları gerektiği anlatılarak içeriğinde yan kesicilik, dolandırıcılık, hırsızlık ve telefon dolandırıcılığı ile ilgili bilgilerin yer aldığı belirtildi.